Heh, başlattın mı Dorukhan?
Hı?
Ne yapıyoruz aşkım bugün?
Ne?
Ne bu?
Unuttum.
Sebzelerle.
Unuttum.
Aa, nasıl unuttun? Ne bu yemeğin adı?
Yemek iyi unuttum.
Sebze fırında, sebze graten, beşamel soslu diyerekten devrik bir cümle. <laughs> Olur. Bu çok aşamalı bir yemek. Böyle dondurulmuş sebze alıyoruz. Marketin ismini vermeyelim. Şöyle göster Dorukhancığım tenceremizin içine. Minik şefle güzel bir ne yemeği yapacağız? Fırın yemeği. Bunu biz yıllardır yapıyorduk. Dorukhan sen yiyor musun bu yemeği?
Hı hı.
Ha?
Hı hı.
Niye yemiyorsun? Minik şef. Şimdilik bunu işte haşlayacağız. Dondurulmuş sebze bu. Söylemek istediğim bir şey var mı Dorukhan bu konu hakkında?
Yok.
Tamam, o zaman durdurabilirim. Evet, böyle sıcak suyla bunları haşlayacağız. Şimdi başka bir şeyler yapacağız. Bu burada haşlansın biraz. Birazcık dibine zeytinyağı mı döküyoruz? Ne bu Dorukhan?
Hı.
Evet. Şimdi buraya patatesleri yerleştireceğiz. Patatesleri evden soyuyoruz. Şimdilik durdurabilirsin Doruk. Şimdi bunlar evimizde patatesler. Patatesli güzel oluyor. Böyle patatesleri evden soyuyorsunuz. Patatesli güzel oluyor. Nerede yetişiyordu Dorukhan? Az önce sohbet ettik.
Na, na.
Patatesler. Bunu dedi böcekler mi yemiş dedi. Bir kısmı çürüktü bir şeydi. Oralarını aldık. Dorukhan bana öyle bir soru sordu. Ben de niye dedim. Niye böcek yesin dedim. Dorukhan da ne dedi? Söyle oğlum.
Ne?
Çünkü toprakta yetişiyor dedi patates dedi. Değil mi oğlum?
Hı?
Evet. Bunlar, bunlar da yaptıktan sonra beşamel sosumuzu hazırlayacağız.
Ay, bana ne diyor?
Beşamel sosu güzel oluyor değil mi Dorukhan?
Hı?
<laughs> Evet diyor. Dorukhan sen bu yemeği yedin mi de evet. He? Doğru iş. Hı. Böyle. Şimdilik istiyorsan durdurabilirsin. Bunları yayacağız, tuzlayacağız.
Tamam.
Beşamel sosumuzu yapıyoruz bir yandan. Tereyağıyla ben zeytinyağı karıştırıp yapıyorum. Tereyağı bir buçuk kaşık falan tereyağı. Zeytinyağı da ona keza.
İşte biraz kafaya göre yapıyorum ben beşamel sosu. Un ekleyeceğim iki kaşık kadar. Sonra işte kontrollü bir şekilde süt ekleyeceğiz. Çok koyu da olmayacak, çok cıvık da olmayacak. Yavaş yavaş koyulaştıkça sütümüzü ekleyeceğiz beşamel sos içinde. Sonra tuzumuzu, karabiberimizi ekleyeceğiz. Bilmeyenler için. <laughs> Değil mi Doruk? Sen biliyor musun bunu?
Hı.
Tamam. Şimdilik durduruyorum.
O ne?
Un oğlum, un ekledim şu anda buna. Yavaş yavaş süt ekleyeceğiz. Biraz kavurduk yağıyla beraber. Yavaş yavaş sütünü de ekleyeceğiz Dorukhancığım. Böyle ekliyoruz bunu mesela biraz. Sonra karıştırıyoruz. Bu tekrar koyulaşınca tekrar ekliyoruz. Bu da şimdi küçük gözde de büyükte aslında daha iyi olur ama sen güzelce çekebil diye. Bu arada sebzelerimiz de görünüyor. Evet. Böyle böyle ekleyeceğiz. Küçük gözde olduğu için birazcık uzun sürecek bu işlem. O yüzden videomuzu durdurarak çekiyoruz. Arada durdurabilirsin Doruk. Olur. Ben söyleyecekmişim. <laughs> Dorukhan'ın da canı patates kızartması çekti. Bu da kızartma tenceresi olduğu için böyle birazcık şey. Kusurumuza bakmayınız efendim. Kızartma tenceresi böyle oluyor yani. Bilmeyenler için. <laughs> Bizimki böyle en azından. Değil mi aşkım?
Hı.
Bu da Dorukhan'ın.
Kocaman kocaman patates yiyeceğim ben.
Biraz kocaman mı oldu bunlar?
Hı. Kocaman oldu.
Olsun. Ben normalde minnak yapıyordum tabii Dorukhan'a. Bu arada soslarımız da, şunu da açsak acaba gürültü olur mu? Oldu.
O benim yemeğime çok güzel soslar deniyor.
Buna şimdi karabiberle tuz ekleyeceğim. Beşamel sosa. Hepsini buluşturacağım. Fırına atacağız. Beşamel sosu en üstte Dökeceğim. Fırında buluşacak bunlar. Beşamel sos kızarana kadar en yüksek ateşte fırında. Dorukhan'ın patatesleri oldu. Söyle konuş Doruk. Ne düşünüyorsun? Güzel mi görünüyorlar?
Evet.
Evet. Beşamel sosumuz falan da oldu. Şimdi bunları buluşturacağız. Hep beraber. Tamamdır. Şöyle aşağı inebiliriz Doruk yavaş yavaş. Videoyu kapatıp gösteriyor musun?
Bakın. Hı?
Heh, bunlar patatesle şimdi buluşacaklar. Evet. Buluştular bile. Bunları da bir yağlayıp tuzlayacağım.
Benim yemeğim ne ne?
Evet, Dorukhan'ınki biraz sıcak şu anda.
Bu nasıl?
Yağlayalım, tuzlayalım.
Üstüne duman sıkıyor. Bu nasıl?
Evet, bu da sıcak tabii. Bunu da şöyle biraz bir dağıtalım. Evet, bunları biraz yağlayalım yine.
Benim yemeğim.
Yağ ve tuz dökeceğiz. En son üstüne beşamel sosla fırında en yüksekte bunları beşamel soslu şey olana kadar, rengi işte değişene kadar, üstü kızarana kadar tuzumuzu da döküyoruz.
Benim yemeğime de minnaklı.
Son bitmiş halini
Benim benim yemeğimi de minnaklı.
<clears throat> senin yemeğine döktüm Doruk. Hı?
Minnaklı.
Şu brokoli, brokoliyi şöyle alalım.
Tutlu olsun benim yemeğim. Tutlu olsun anne benim yemeğim. Tutlu olsun.
Tamam. Brokolileri birazcık şöyle serpiştirdim. Şimdi bunu da göster bak bunun.
Görünüyor zaten.
Evet, kıvamı bu şekilde böyle üstünde gezdireceğiz. Ben beşamel sosu çok seviyorum. O yüzden siz
Ben daha bilmiyorum bunu.
e, bilsen seveceksin de çok önyargılısın. Bizim çok sevdiğimiz bir tarif bu. Bursa'dan beri yapıyoruz bunu. Evet. Böyle bunu.
Ben de yaptım zaten.
Bunu işte fırına süreceğiz. Şimdi videomuzu kapatacağız. Dorukhan bir şeyler söyle.
Bye bye.
Tarifimiz bu şekilde. Beğendiyseniz yorumlarda buluşalım. <laughs> Takip edin bizi. Sen de söyle. Takip edin de.
Takip edin.
Bay bay de.
Bye bye.
Tamam, kapat şimdi.